Selamların en güzeliyle selamlarız. En son Firavun'un kavmindeki sihirbazlar iman etmişti. Şimdi de Firavun'un imanını konuşalım. Yunus suresi 83. ayet. Firavun ve kavminin kendilerine işkence etmesinden korkuya düştükleri için kavminden bir grup gençten başka kimse Musa'ya iman etmedi. Çünkü Firavun yeryüzünde büyüklük taslayan, haddi aşanlardandı. Firavun'un kendisinden zafer umduğu kimselerin insanların huzurunda iman ettiğini görmesi, kendisinin büyük bir mağlubiyete uğraması, onun hükümdarlığını kullanmaya sevk etmişti. Böylece de Firavun, İsrailoğullarına baskı ve zulmü daha da arttırmıştı. Bunun üzerine Şuara suresinde Allahu Teala Hz. Musa'ya der ki, kullarımı gece yola çıkar çünkü takip edileceksiniz. Taha suresi 77. ayette kullarım olduğunu kabul etmiş İsrailoğulları ile birlikte geceleyin yola çıkın. Kıyıya gelince asanı denize vur. Boğulmaktan ve yakalanmaktan korkma diye vahyetti. Burada asanın denizi ikiye yarması şöyle açıklanır. Araf suresinde geçer. Hz. Musa'nın kavmiyle yolculuğu sırasında. Araf 160. Kavmi kendisinden su istediğinde Allah asanı taşa vur diye vahyetmişti. Taştan 12 pınar fışkırdı. Çünkü asasında hayat sırrı vardı. Yine aynı asayla kapalı denize vurdu, deniz yarıldı. Yine o asada kayyumluk sırrı vardı. Bu sebeple de denize vurduğu zaman orada kuruluk zuhur etti. Hayat sırrı bitkilerdedir. Kayyumluksa ayrışmayı sağlar. Bu yüzden deniz ikiye ayrılmıştır. İbn Arabi bunu bu şekilde açıklar. Şuara suresinin devam eden ayetlerinde Allah'ın Musa aleyhisselam hakkında ilahi takdiri olan onun ırmağa bırakılıp o zalimin elinden kurtulacağı ve daha sonra da onların ülkelerine, mallarına Musa aleyhisselamın varis kılınacağı bildirilir. İlahi takdir gerçekleşecek elbet. Firavun Musa ve adamlarının gittiği haberini alınca askerleriyle birlikte arkalarına düştü. Ancak açılmış olan yolun ortasına gelince deniz üstlerine kapanıp onları içine aldı ve hepsi boğuldu. Taha suresi 78. ayet. Firavun ordularıyla Hz. Musa ve ümmetini takip ederken Hz. Musa da kavmiyle birlikte çıkıp deniz kıyısına ulaşmış. İsrailoğulları arkalarında kendilerini öldürecek Firavun'un ordusu, önlerindeki boğulacakları deniz arasında sıkışmışlar. İşte o zaman da büyük bir korkuya kapılmışlar. Allah da onlara denizde bir yol ortaya çıkarmak suretiyle lütfetmiş. Böylece İsrailoğulları o yoldan geçerek denize geçmişler. İşte Firavunsa ordusuyla beraber Yarılan denizin tekrar üzerlerine kapanmasıyla boğuldu. Günümüz tefsircilerinden bazıları Medcezir olayının yaşandığını ve bunun Musa'ya daha önceden Allah tarafından bildirildiğini söylerler. Aslında bu süreç Araf suresinde bahsedildiği gibi Firavun'un kavmi bir takım musibetlere uğratılmışlar. Ardından da çeşitli mucizelerin gelişiyle Allah'ın azabı kaldırdığı ayetlerde bize bildirilir. Ayette de belirtildiği gibi onlar hiçbirinden ders almamışlar. Azap geldiğinde Hz. Musa'dan dua isteyip azapları kalktığında da yine aynı baskı ve zulme devam edip yeminlerini bozmuşlar. Bu sebeple Allah işte onlardan intikam aldık der. Ayetleri yalanlamaları ve onları umursamamaları sebebiyle denizde boğmuş olduğundan bahseder. Alemde ortaya çıkan her ilahi intikam muhakkak gazaplanma neticesinde gerçekleşir. Çünkü Allah-u Teala alemi rahmetle yaratmıştır. İntikam rahmetin özelliği değildir, azabın özelliğidir. İntikam eksiksiz, noksansız bir şekilde tam ölçüsüne göre olur ve her zaman gazap edenleri temizlemek maksadıyla gerçekleşir. Bu nedenle intikam sonsuza kadar sürmez. Aksine onun hükmü Allah katında belirli olan bir süreye kadar devam edip sona erer. İşte ardından da onu rahmet takip eder. Çünkü rahmetin sonsuz hükmü vardır. Yunus suresi 90. ayette Firavun boğulacağı anda İsrailoğullarının inandığına iman ettim. Ben artık ona teslim olanlardanım dedi. Bu noktada Allah'a inandım dememiştir. Burası çok önemli. Yani böylelikle kuşku ve belirsizliği ortadan kaldırmak istemiş. Çünkü orada bulunanlar İsrailoğullarının başka bir ilaha değil, sadece Musa'nın ve Harun'un katından kendilerine gönderildiği ilaha inandıklarını biliyorlardı. Dolayısıyla Firavun eğer Allah'a iman ettim demiş olsaydı daha önce kendinden başka ilahları olmadığını iddia etmiş olduğu için insanlar Firavun'un Musa'nın getirdiğine değil kendi ilahlarına şahitlik etti diyeceklerdi. Benzer şekilde Allah-u Teala da kendi ilahlığına şahitlik yapmıştır. Neyle? La ilahe illallah sözüyle. Bu onun hakka yönelik hitabıdır. Çünkü Allah'ın kendisini gördüğünü ve işittiğini bilmekteydi. Boyun eğdiğini kabul etmiş Firavun ve vaktiyle kavminin içinde o iddia ettiği ilahlıktan vazgeçtiğini kavminin öğrenmesini sağlamıştır. Bilindiği gibi zamanında en üstün Rab olduğunu iddia etmişti. İşte onun durumu Allah'a kalmıştır. Çünkü o sıkıntıyı gördüğünde iman etmiştir. Öyle bir iman da fayda verir mi vermez mi Allah bilir. Çünkü Allah-u Teala Mümin suresinde azabımızı gördükten sonra imanları kendilerine fayda vermedi. Bu Allah'ın kullarına uygulanan sünnetidir buyurur. İşte bunun istisnası da Yunus kavmidir.
98 Yunus suresi 98. ayette Allah-u Teala der ki Yunus'un kavmi müstesna. Herhangi bir ülke halkı keşke iman etse de bu imanları kendilerine fayda verseydi. Yunus'un kavmi iman edince kendilerinden dünya hayatındaki rüsvalık azabını kaldırdık ve onları bir süre faydalandırdık. Çünkü cezalandırılan kavimler başına gelen bir belayı def etmek için iman etmişlerdi. Allah cezalandırmış evet ama bu imanın onlara ahirette fayda vermeyeceğini de bildirmiştir. İşte Yunus Aleyhisselam'ın kavmiyle ilgili ayette de bunu teyit eder. Yani Musa'nın kavmi bu dünyada cezalandırıldı. Onların yani Firavun'un kavmindeki insanların imanları Yunus'un kavmindekilere sağladığı gibi bir fayda sağlamadı. Yani dünya azabını onlardan işte savamadı, kaldıramadı anlamına gelir. Yani burada ahiret azabından söz edilmemiş. Bununla beraber Allah her iki diyarda da nimetten nimete ya da azaptan azaba veya azaptan nimete intikal etmeleri bizim tarafımızdan bilinmeyen sürelere göre olup bitmektedir. Allah bize bunu bildirmemiş ama yine de Me'ariç suresinde ifade edildiği gibi miktarı 50.000 sene olan bir günde diyor ayeti. İşte buradan yola çıkarsak bu sürenin cezaların uygulanacağı müddeti ifade ettiğini düşünebiliriz. İşte biz İbn Arabi'yi bu sebepten de çok severiz. Çünkü o Allah'ın rahmetini, merhametini böyle her yerden bulup çıkarır. İşte evet ya hiç böyle düşünmemiştik deyip mutlu olmaya başladığımız zaman da azabını hatırlatıp dengeye getirir. Yani korku ile ümit arası kalmaya sevk eder her seferinde bizi. Konumuza dönersek Allah Yunus Aleyhisselam'ın hatırına daha önce hiçbir kavme tanımadığı bir hak tanımış. Allah tarafından Yunus Aleyhisselam'ın ne kadar sevildiğini gösterir bu. Çünkü o dayanamayıp kavminin yanından uzaklaşmıştı. Allah da Yunus Aleyhisselam'ı ümmetine olan bu rahmetiyle razı etmiş ve kavminin imanı kendine fayda sağlamıştır. Ancak Allah bunu daha önce hiçbir kavme yapmamıştır. Onlar dünya nimetleri içinde böyle uzun süre kalmışlar ve bu süre içinde de hiçbir sıkıntı yaşamamışlar. Firavun ben iman ettim deyince Allah-u Teala şimdi mi inandın? Daha önce baş kaldırmış ve bozgunculuk etmiştin buyurur. İbn Arabi bu meyanda Allah'ın Firavun'un imanını doğruladığını söyler. Şimdi mi inandın diyerek onun muhakkak bir bilgiyle inanmış olduğunu bildirmiş. Yani olumlamıştır. Doğrusunu Allah bilir demiştik. İşte her ne kadar burada farklı ihtimaller varsa da bu ifade Firavun'un imandaki samimiyetini gösterir. Çünkü samimi olmasaydı Hak Teala tıpkı iman ettiklerini söyleyen bedeviler hakkında işte o bedeviler iman ettik dediler. De ki iman etmediniz, Müslüman olduk deyin. İman kalplerinize henüz girmemiştir Demiş olduğu gibi Firavun hakkında da buna benzer bir şey söylerdi. Demek ki Allah Firavun'un imanına şahitlik etmiştir dedik. Bir kimsenin tevhiddeki doğruluğuna Allah şahitlik ederse işte bu imanın nedeniyle mutlaka onu ödüllendirir. Firavun iman ettikten sonra isyankar olmamıştır. Eğer kalbi temizse Allah da onun bu imanını kabul etmiştir. Şimdi bilirsiniz ki kafir Müslüman olunca boy abdesti alması gerekir. İşte Firavun'un boğulması da onun için boy abdesti ve temizlik yerine geçmiş. Allah onun canını ahiret ve dünya cezası olarak almış ve bunu Allah'tan korkanlar için ibret yapmıştır. Firavun'un imanı can çekişen kimsenin imanı gibi değildir. Çünkü can çekişen kimse öleceğinden kesin olarak emindir. Oysa boğulma böyle değil. Firavun müminler için denizin çekildiğini görmüş, imanları nedeniyle böyle olduğunu anlamış. Kendisinin de kesin olarak öleceğini düşünmemiştir. Tam aksine hayatta kalacağına dair o düşünce daha baskındı. Bu yüzden onun hali ölmek üzere olan kimsenin haliyle aynı değildir. İşte şimdi tevbe ettim demesi bu sebepten. Firavun kafir olarak ölenlerden de değildi. Yani o can çekişen bir insan gibi inandığı esnada yok olacağına kesin kanaat getirmemişti ki iman ederken can çekişenlerle birlikte değerlendirilsin. Firavun kurtulacağına kesin inanarak İsrailoğullarının iman ettiği Allah'a iman ettim dedi. Bundan dolayı inandığı gibiydi. Fakat istediği surette değildi. Allah da onu ahiret azabından kurtardığı gibi bedenini de kurtarmıştır. İşte buna delil olan ayetse Yunus 92. ayet. Senden sonrakilere bir ibret teşkil etmesi için bugün sadece seni cesedinle kurtarıp koruyacağız. Şüphesiz ki insanların çoğu delillerimizden yani ayetlerimizden habersizdir. Firavun kaybolsaydı onun kavmi onun gizlendiğini düşünebilirdi. İşte bu nedenle Firavun olduğu gibi bilinsin diye tanınan bedeniyle insanlara göründü. Firavun hem beden hem de mana bakımından kurtuldu.